Merhabalar, ben Fatih Ceyhan. Ben genelde taşınmaz aldığım için çektiğim videolarda hep taşınmaz üzerineydi. Ama sizden gelen sorular ve talepler doğrultusunda taşıtlar hakkında da bilgi vermem isteniyor. Aslında mantık aynı ama yine de kısaca özet geçeyim. Ne ödemeler yapacaksınız, hangi vergileri ödeyeceksiniz ve ne kadar masrafınız olacak konusunda ve nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda bir video hazırlamaya karar verdim. Şimdi taşıtta da aynı taşınmazdaki gibi mantık aynı. Genelde icradan oluyor. Ortaklığın giderilmesi taşıtlarda çok fazla olmuyor ama taşıtta da yine sistem üzerinde esatış.uyap.gov.tr üzerinde taşıt listeleniyor. Siz yine 7 gün öncesinden teminatınızı yatırmanız gerekiyor. %10 teminat bedeli var muhammen bedelin. Muhammen bedeli de yine makine mühendisleri veya bu konuda uzman kişiler, bilir kişiler belirliyor. Muhammen bedel üzerinden de satışa çıkıyor taşıtlar. Siz muhammen bedelin %10'u kadar teminat yatırıyorsunuz. Yine aynı taşınmazdaki mantıkla aynı. Eğer ihale sizde kalmazsa teminatınızı geri alıyorsunuz. İhale oldu bitti ve sizde kaldığını düşünelim. Ondan sonraki ödemeniz gereken tutarlar. Bir de şurada şuna dikkat etmek gerekiyor. Taşıtlarda bilirkişi raporları beklediğimiz seviyede yeterli kadar açıklayıcı değil. Eskiden ihaleler fiziki ortamda yapıldığında ihaleler taşıtın başında yapılıyordu. Yani fiziki olarak taşıtın başına gidiliyordu. Yine online teklif toplanıyordu ama fiziki ihale satılan taşıtın başında yapılıyordu. Hiç yoktan orada teklif verecek kişilerin bir inceleme fırsatı oluyordu. Şu an tamamen elektronik ortamda bittiği için taşıtı daha önceden görmenizi öneririm. Yani 7 eminlere gidip taşıtı incelemenizi öneririm. Büyük ihtimal aracı kurcalamanızı, sağına soluna bakmanıza izin vermeyeceklerdir ama genel o haliyle de aracı incelemeniz gerekmekte. Çünkü dediğim gibi bilirkişi raporları yeteri kadar ayrıntılı ve detaylı değil. Daha çok özet ve genel durumuyla, aracın genel durumuyla alakalı bilgiler veriyor. İşte kaza yapıp yapmadığı konusunda bir bilgi vermiyor veya işte neresinin boyalı olup olmadığı konusunda bir bilgi vermiyor. Genelde de araçların anahtarı olmadığı için, bu da ayrı bir konu. İcralık araçlar işte herhangi bir yerden yakalanıp götürülmüş olabiliyor. Genelde araçların ruhsat ve anahtarı olmadığı için bilirkişiler de şeye uğraşmıyor. Aracı çalıştırmıyor, işte çalışıyor mu çalışmıyor mu? Eğer kapısı kilitliyse içine bile binmiyor. Dışarıdan fotoğraflarını çekiyor. Camdan içeri gözüküyorsa içeriği görüyor, işte içerideki gözlemlerini yazıyor, bırakıyor. O yüzden aracı görmeden mümkünse teklif vermeyin. Çünkü sonradan ciddi sıkıntılar çıkıyor. Aracın bazı parçaları eksik çıkabiliyor, araç çalışmayabiliyor. Bunların hepsini göze alarak teklif vermeniz gerekiyor. Diyelim ki teklif verdiniz, bu aşamaların hepsini geçtiniz, aracı beğendiniz, teklif verdiniz ve araç sizde kaldı. Buradan sonra da şöyle sıkıntılı şeyler var. Ödemeniz gereken tutarları anlatayım. Siz aracın geçmiş vergi borçlarını ödemiyorsunuz. MTV, motorlu taşıtlar vergisini ödemiyorsunuz. Onu sizin bedeliniz üzerinden ödeniyor. İkincisi, 7 emin ücreti çok kafayı karıştırıyor. 7 emin ücretlerini de siz ödemiyorsunuz. Onlar da satış bedeli üzerinden ödeniyor. Siz aracın o dönemki hangi dönem içerisinde satıldıysa mevcut motorlu taşıtlar vergisini ödüyorsunuz.
Aracın noter masraflarını ödüyorsunuz üzerinize tescil ettirmek için. Ve aracın muayene istasyonlarında TÜVTÜRK'teki masraflarını ödüyorsunuz. Orada da TÜVTÜRK'te şöyle bir şey var. İşte araç 2 yıldır 3 yıldır muayenesizse onun bir cezası çıkıyor. Onu da siz ödüyorsunuz. Onun haricinde tabii bunun KDV'sini ve damga vergisini ödüyorsunuz. Kısaca bunu özetleyip toparlayacak olursak da aracı 100 bin liraya satın aldınız. KDV'si 1 veya 8, 18 duruma göre değişir. Aracın cinsine göre değişir. 8 ise 8 bin lira KDV'sini ödersiniz. Binde 5.60 damga vergisini ödersiniz. Daha sonra aracı teslim almanız gerektiğinde aracı teslim alabilmek için bir memur görevlendirilir ve o memur sizle beraber, satış memuru sizle beraber Yediemine giderek aracı size teslim eder. Burada o memurun yolluğunu ödersiniz. Çok ciddi bir rakam değildir. 300 ile 500 lira arasında bir rakamdır bugünün güncel fiyatlarında. Ve o memuru götürecek taşıtın bedelini ödersiniz. O da yine dediğim gibi 500 lirayla 1000 lira arasında bir masraf tutar. Bunu da adliyenin hesabına yatırırsınız. Ve o memur sizle beraber Yediemine gelir. Yedi Emin de size aracı teslim eder, çıkar. Siz KDV, damga vergisi, memurun yevmiyesi, memurun yol harcı, aracın tescil masrafları, muayene ücretleri ve mevcut dönem içerisindeki motorlu taşıtlar vergisini ödersiniz. Bunun haricinde bir ödeme yapmazsınız. Ama bizim kulağımıza geliyor, sizden gelen yorumlara da baktığımda bazı Yedieminler sizden otopark ücreti isteyebiliyor. Bunu ödemezsiniz, ödemeyin. Ve eğer böyle bir talep varsa da satış yapan birime gidip aracı teslim alamadığınızı Yedieminin sizden ücret talep ettiğini söyleyin. Aracın anahtarı konusunda da söylentiler var. Bu konuyu yaşamadım, bilmiyorum. İşte Yediemin sonradan satıyor gibisinden. Ben birçok Yedieminden gittim, taşınır mal teslim aldım. Hiç böyle sıkıntılar yaşamadım. Ama hani dediğim gibi sizden gelen yorumlara baktığımızda da bazı Yedieminlerin böyle bir yola başvurduğu görülüyor. Bunlarda da dik durabilirsiniz. Siz Yediemin ücreti ödemezsiniz. Siz Yediemine herhangi bir ücret ödemezsiniz hatta. Yani aracın oradan çıkartmak haricinde hiçbir ücret ödemezsiniz. Çıkartırken çekici çağırırsanız çekicinin bedelini ödersiniz. Onun haricinde Yediemine bir ücret ödemezsiniz. Bu ücret satış bedelinden kesilir ve oradaki otopark ücreti ödenir. Veyahut da geçmiş vergi borçları varsa aracın onlar ödenir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir de aracın anahtarı konusunda ciddi böyle hani kafa karışıklığı var. İşte dediğim gibi depocular bunu saklıyor, daha sonra size satmaya çalışıyor gibi. Aracın anahtarı olup olmadığına bakın. Aracın anahtarının ne kadar maliyete yaptırıldığını görün, öğrenin. Yani herhangi bir servis arayıp Araç hangi markaysa servisini arayıp anahtarının kaç liraya yaptırıldığını öğrenin. Teklifinizi de ona göre verin. Kimseye de bu konuda taviz verip para kaptırmanın bir anlamı yok. Ama ödeyeceğiniz tutarları bilin ve aracı mümkünse önceden inceleyin. Aracın plakası açıksa pert kaydı olup olmadığını, daha önceki hasar kayıtlarına bakın. Çünkü bilirkişiler bunlara bakmıyor. Bilirkişiler dediğim gibi sadece özet olarak aracın dış görüntüsünün nasıl olduğunu, herhangi bir yerinde bir çarpma, kaza olup olmadığını, yaptırılmamış kazalar, yani yaptırılmışsa onun dikkat etmiyor ona. Neye bakıyor? İşte tamponunda çizik var, ön farı kırık, arka kapıda göçük var, iç döşemesi deforme olmuş mu olmamış mı, görebiliyorsa eğer aracın anahtarı varsa açabiliyorsa kilometresi, açamıyorsa anahtar yoksa veya göremiyorsa kilometresini, aracın kilometresini göremedim yazıyor. Birçoğu motor kaputunu açmıyor eğer anahtar yoksa, altından eğilip bakıyorlar motora, motor yerinde görünüyor ama eksik parçaları tespit edemedim yazıyor. Burada da şöyle bir sıkıntı var, işte insanların yine aklındaki soru işareti bu bilirkişi raporunun yeterli olmayışından kaynaklı. Ama bunu güncelliyorlar, yani gün geçtikçe yeni bilirkişi raporlarına baktıkça daha detaylı çıkmaya başladı. İnsanların aklındaki bir soru işareti de işte araçtan eksik parça çıkar mı? Çıkarsa ne olur? Yani aracın diyelim ki bir parçası kayıp. Önemli bir parçası araç için motor aksamında veyahut da ne diyeyim mesela örnek olarak airbagleri yok aracın. Eğer bilirkişi raporunda airbag'leriyle alakalı bir bilgi yoksa siz burada hak iddia edemezsiniz. Çünkü satış şartnamesinde yazar ki siz aracı bu haliyle gördüm, beğendim ve teklif verdim, aldım diye siz şartnameyi kabul etmiş oluyorsunuz teklif verdiğinizde. Bilirkişi raporunda şu yazarsa mesela örneğin araç 2000 motor, 2000 cc motor hacmine sahip bir araç olarak yazılmıştır bilirkişi raporuna. Giderseniz aracı teslim almaya bir bakarsınız aracın üstündeki motor 1600 cc'dir. Yani çok böyle bariz bilirkişi raporuna aykırı bir durum söz konusuysa siz bunu itiraz ederek aracı almayabilirsiniz. Ama onun haricinde işte ben aracı aldım ama daha sonra sorgulattım, işte plakasını sorgulattım ki aracın pert kaydı var, ben almak istemiyorum. Böyle bir durum yok. Dediğim gibi siz bilirkişi raporundaki yazılanların haricinde bir durum varsa burada hak iddia etmeniz sıkıntılı. Çünkü siz satış şartnamesinde ne yazıyorsa onu kabul ettiğinizi söylemiş oluyorsunuz. Ama bilirkişi raporunda yazanın aksinde bir durum varsa da hak iddia edebilirsiniz. Burada yine en önemli konulardan bir tanesi dediğim gibi 7 emine siz ücret ödemiyorsunuz. Siz tekrar ediyorum, Aracın KDV'sini, damga vergisini, tescil ücretlerini ve motorlu taşıt, son dönemki motorlu taşıtlar vergisi ve muayene ücretini ödüyorsunuz. Bunun haricinde siz sisteme herhangi bir para ödemenize gerek yok. Geri kalan ücretler işte satış masraflarıdır, 7 Emin otopark ücretleridir, onun oraya gitmesi için harcanan çekici ücretleridir falan. Bunların tamamını sizin satış bedelinden tahsil ederek 7 Emine ve diğer yerlere ödenecektir. Eski vergi borçları da oradan ödenecektir. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi ben hiç taşıt satın almadım. Taşıt alanlara teknik destek verdim bu konuda ama sizlerden de tavsiyem, eğer gerçekten bir taşıt almak istiyorsanız konusunda uzman, bu işi bilen birisinden teknik destek almanızı öneririm. Hem dosyayı incelemeniz açısından hem de aracı mümkünse de yerinde görmeden teklif vermemeye dikkat edin. Ve ihale konusunda da bir avukat arkadaş olabilir veya konusunda uzman bir arkadaş olabilir. Teknik destek almanızı öneririm. Çünkü dediğim gibi sonradan başınız ağrıyabilir veya olası risklerin ne olduğunu hesaplayamazsınız. Bu da sizin canınızı sıkan şeylere sebep olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim.